Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rus savaş uçakları İdlib'i vurdu. dokuz ölü. Değerli izleyenler, Rusya'ya ait savaş uçaklarının İdlib gerginliği azaltma bölgesine düzenlediği hava saldırısında ilk belirlemelere göre dokuz sivil hayatını kaybetti, otuz sivil yaralandı. Muhaliflere ait uçak gözlemevinden alınan bilgiye göre, Lazkiye'deki Hmeymim hava üssünde hava havalanan üç Rus savaş uçağı İdlib'in Cisire Şugur ilçesindeki sebze haline, il merkezine ve Bey'in köyüne hava saldırıları düzenledi. Yaralılar tedavi için hastanelere nakledilirken ölü sayısının artmasından endişe ediliyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.